Niye getirdin beni buraya Temmuz?
Bir şey göstereceğim.
Ezel. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Ailesine?
Hiçbir şey. Burası.
Ne bu şimdi?
Aynı yerden aldılar bizi. Mayıs'ı nereden aldılar? Nereden aldılar? Engin, benim için bir şeye bakar mısın? Biliyorum abi, biliyorum. Şu Mayıs, Kazım Eskici tarafından evlat edinilmiş. Bir baktırır mısın aynı sene, aynı yerden, aynı adamın evlat edindiği başka kimse var mı? Şeye bak, Temmuz ayına. Evet abi şimdi. Sağ ol Engin.
Neresi burası?
Kenan'ın hediyesi. Her sabah buraya geleceğim. Komşular merhaba diyecek.
Sen ne diyorsun ya Temmuz?
Temmuz geride kalacak. Kendi ismimle anılacağım.
Neymiş o?
Bir evim, bir arabam, bir işim olacak. Hepsi kendi ismimle. Kredi kartları alacağım. Banka hesapları açacağım. Benim de bir ismim olacak. Kenan'ın hediyesi. Tek bir engel kaldı.
Ezel.
Nereye gider? Ailesine gitmeyecek. Kime koşar? Zaafı kim?
Bilmiyorum.
Bak Cengiz, burası Kenan'ın hediyesi. Normalde prensipleri olan bir adamım. Mesela istemezsem hedefi kabul etmem. Mesela peşin almadan iş almam. Mesela çocuk kabul etmem. Ama bu hediye için prensiplerimi esnetebilirim.
Bade. Bade Uysal.
Güzel. Şuraya yazar mısın lütfen?
Bade Uysal.
Evet, evet. Temmuz ayında mı? Aynı adam mı? Kazım Eskici. Bu Kazım'ın bir adresi var mı? Tamam. Tamam abi sağ ol. Ha Engin, bu çocuğun, Temmuz'un gerçek adı ne?